Bu kadar özel uçağın buraya inmesi bu üçü berhava etmek için olabilir mi? Öyle düşünmek lazım. Yani bunlar çok özel oyuncular. Hadi onları da çıkardın, gene de oturtamıyorsun, kadro kuramıyorsun yani.
Yani hep yabancı olsa mı?
Hep yabancı da olsa kadro kuramıyorsun ki.
Bakalım abi ben de.
Yani kimi dışarıda bırakacaksın? Çıkarttın üçünü.
Tamam şimdi Muslera, Dubois ya da Boey.
Tamam.
Onu, tamam.
Tamam.
Nelson, Luyindama da gidebilir. Hadi Ross diyelim oraya.
Bir sol tarafı boş bırakmışlar Kerem'in olduğu yeri. Onu da şöyle açıklıyorlar bizde.
Hı.
İşte diyelim ki Yusuf Demir, Rashica, Rashica öyle okunuyormuş.
Rashica, evet.
Rashica, Yusuf Demir bunlar iki tarafta oynuyorlar.
<laughs>
Yani iki tarafta oynuyor diyor. Tamam güzel diyorsun sen çünkü yani artık süngün düşmüş senin ya. Olan biten karşısında artık yutacak küçük dil de kalmamış. Yani dün burada okuyorsun. Kasım Aralık yarası, Şubat Mart geri kalanı. Nefes kesilir. Kulüpler Birliği Başkanı diyor. Nefes kesilir diyor. Yani yürümez iş diyor. Yukarıya gittik bize yardım edilmedi yukarıdan diyor. Ama edilmemiş gibi de değil. Yani sanki edilmiş de gibi. Bir kapı açılmış, gelen gelmiş. Şuraya baksana. Dört takımı bak, dört takımı üst üste tak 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 böyle koy. Ligi bunlarla bitirirsin. Yani üç takım buradan, üç takım oradan, üç takım oradan, üç takım oradan. Averajdan da iki üç tane al hani türbünü olan falan. Buralardan lig oynarsın yani bu dört takımla.
Bu arada Rashica'yı sola yazın bence arkadaşlar siz. Yani o sol diye alındı zaten.
Öyledir. Sola yaz. Yer değiştirerek oynarlar. Şeyde öyle oynuyordu ya Yunus sağ sol iki tarafta oynuyor. Kerem sağydı sola gidiyor. Hep böyle oynanır yani.
Abi istemiyorlar. Dört büyük takım da sınır olsun istemiyor.
Tamam canım olmasın zaten. Ona gidiyor diyorum yani. İstemedikleri aşikar. Olmasın.
Biz kaldık şimdi solda falan oldu koydun. Tamam. Orada
İşte Ross, Nelson, Sacha Boey görünüyor şimdi.
tamam.
Şimdi orada Mertens, Juan Mata, Torreira, Oliveira arasında da bir iki kişiyi dışarıda bırak.
Ya hepsi de iyi oyuncular ama ya.
Mitso döndüğünde. Yani ben şeyleri saymıyorum zaten.
Ya kariyerli oyuncular ya.
Yani bizim pasaportları burada saymıyorum. Yani onlar orada şey işte. Biz küçükken işte 5'e 5, 4'e 4 maç yapılırdı mahallede. Biz de kenarda izliyoruz. Abiler işte birimizi çağırırlardı. Yani çocuksun, özeniyorsun. İşte Cem oraya geçsin derlerdi. Çorbadan denirdi ona. Yani sonucu etkilemez. Ayak altında hani sahada oynamış büyüklerle oynama duygusunu tatmin etsin. Abi öyle bir şey ki seni oynatıyor, çağırıyor yani. Gelin oynayalım burada derlerdi.
Mesela bazen tek çocuk izlerdi. 5'e 5, 3'e 3 oynuyorsun. Onun şeyi değişmez. Nereye giderse gitsin. Denklemin neresine koyarsan koy etkisiz eleman. Matematikte var ya. <laughs> Ama çocuk o oynar.
Yaşadık ama.
Amaç o çocuğu orada yutkunarak bırakmamak yani. Şeyin, mahallenin öyle bir muazzamlığı vardı yani. Gelsin oynasın. Gelsin oynasın. Şimdi burada ben de onların çoğunun oynayamayacağını düşünüyorum. Zaten öyle bir talep de yok toplumda talep. Zaten toplum ikna olmuş, biz yapamayız. Toplumu ikna etmişler. Biz yapamayız. Bak aç hafta sonu şeyleri, programları çok duyarsın bunu. Bu üç yerli kuralı diyorlar. Bu üç yerliyle yani. Üç tanesi var, adı da yerli kuralı. Değil mi? Üç tane oyuncu var, adı yerli kuralı.
Zaten az olanın ismini veriyorsun.
Adı, <laughs> kuralı da oradan okuyor.
<laughs> Mantık dışı.
Diğerinden de okumuyor. Çok enteresan. Para pul hiç o işlere giren yok. Mesela haberleri bir ucuz alındı diyor.